Ee, Emevi döneminde hamriyat yani içki ne kadar kötü ve büyük bir gaflet, bir ahlaksızlık içinde olduklarını gösteren bir şiir. Emeviler döneminde e, Emeviler halifesi olarak bilinen Hişam bin Abdülmelik e, El-Velid'e kendisini yaşadığı hayat tarzı nedeniyle kınadığı bir yazı gönderir ve bu yazıda sen nasıl birisin, Müslüman mısın, kafir misin der. Velid ise Hişam'ın oğlu Mesleme'yi kastederek şöyle bir beyit söyler. Yani birkaç beyit. Biz iki tanesini tek örnek olarak e, inceleyeceğiz. Ne kadar kötü bir ahlak içinde Emevilerin sultanlarının hem zalimliği, Ehli Beyt'i katleden Yezidleri nasıl bir hayat yaşadıklarını göstermek için. Ya eyyühes sailu, ey soran, bizden soran, an dinina, dinimizi bizden soran. Nahnu ala dini Ebi Şakir'in, biz Ebi Şakir'in dini üzerindeyiz. Ebi Şakir dediği içkidir yani. Neşrebuha, biz onu, o içkiyi içeriz sırfen, yani sade olarak, sarf olarak, sade olarak ve memzuceten ve memzuç. Memzuç e, e, iç içe koyulmuş, yani suyla karıştırılmış halde de içiyoruz. Bis suhni ahyanen, bazen bis suhni, suhn dediği yani sıcak su ile ve bil fatiri, bazen de ılık suyla karıştırıp öyle içki içeriz diye bununla da övünüyor. Allah ıslah etsin.